Mert Hakan Yandaş'ın bana bir sezon boyunca aldığı maçlar, bir tane şey maçı vardı. Adana Demirspor maçı. Eliyle böyle bir şey oldu. Gol attı. Sonra da o gol de sayılmadı.
Evet.
Onun dışında bana mesela geçen sene aklına gelen bir şeyini söyle.
Çok söylüyorum. Bir sürü asist oldu.
Kaç asist yaptı?
Çok faydalı. Nasıl kaç asist? Ya şimdi mesela bir şey söyleyeceğim.
Bir Ahmetciğim bak bir şey söyleyeceğim bak. Bir konuda anlaşalım. Bak
O zaman şöyle diyelim. Torreira 0 gol 0 asist.
Fenerbahçe'yi tabii
Torreira'yı yollasın Galatasaray. Ben ne diyor?
bu maçın telafisi var. Bu maçta oynatabilirsin ama yarın öbür gün bir Ankaragücü maçında kritik bir maçta oynatıp puan kaybettin de bunlar sana ters teper.
Evet. Bir şey söyleyeceğim.
Bunlar sana eleştiri olarak döner.
Allah razı olsun. İsmail Kartal hakikaten bilmiyor bu işi. Yardımcıları bilmiyor.
Allah Allah. Biz bunu bilmiyor demiyoruz ki kardeşim.
Ama Serhat Akın çok iyi biliyor. Bunu söyleyenler çok iyi biliyor. Ya hoca da sırf Mert Hakan evladı onun biliyorsun. Tamam mı? Öz evladı. Onu oynatmak için maç kaybedecek abi Ankaragücü maçında. Diyecek ben Fred'i keseyim. Mert Hakan da benim evladım.
Abicim ben sana biraz önce örnek verdim ama.
Evladımı oynatayım diyecek, tamam mı? Fred'in yerine onu oynatayım diyecek. Maçı kaybedecek abi, tamam mı? Ya bu nedir ya Allah aşkına?